Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok edat kullanılmıştır? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile. İsmin yönelme haliyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e kadar, e rağmen. İsmin ayrılma haliyle kalıplaşmış edatlarımız da var arkadaşlar. Den dolayı, den ötürü, den başka, den itibaren, den beri, den önce, den sonra. Bunların dışında denli, mi, değil gibi sözcükler de edat görevinde kullanılır. Şimdi seçeneklerimize bakalım. O bölümü bitirebilmek için gece yarılarına dek ders çalışmak zorundaydık. Şimdi bu cümlede geçen için sözcüğü bir edattır ve cümleye amaç anlamı katmıştır. Yine bu cümlede geçen e dek ifadesi de bir edattır. Bu edat da cümleye zaman anlamı katmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize de bakalım. B seçeneğinde geçen den önce ifadesi bir edattır. Cümleye zaman anlamı katmıştır. Ancak bu cümlede başka bir edat yok. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyoruz. C seçeneğinde geçen e kadar ifadesi yine bir edattır. Bu edat bu cümleye miktar anlamı katmıştır. Ancak bu cümlede de başka bir edat yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. D seçeneğinde geçen den itibaren ifadesi yine bir edattır. Bu edat da cümleye zaman anlamı katmıştır. Ancak cümlede başka bir edat olmadığı için bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen e rağmen ifadesi bir edattır. Bu edat cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Ancak cümlede başka bir edat yok. Bunu da geçiyorum. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.